Hello. Ne haber? Ne yapıyorsunuz canlar? Ha? <laughs> Sonunda açabildim. Her zaman burayı kullanmıyorum. Merhaba. <laughs> Ben tatildeyim. Öyle şu anda. Fatma Gül'e çok selamlar. Hepinizi öpüyorum. Ceren'e de çok selamlar. Antep'e selamlar. <laughs> Herkesi öpüyorum. Antep mi? Ben Antep'te değilim. <laughs> Ne Antep'i? Ben Antep'te değilim ki. Yazlık bir yerdeyim. Tatildeyim. Elif'e de çok selamlar. Mürüvvet'e de. Ya ne yapacaksınız siz benim yaşımı? <laughs> Feyza'ya, Ayşegül'e. Annem Tekirdağ'da. <laughs> Yok ya, 25 yaşındayım, daha o kadar değilim. Emre'ye de selamlar. Ne yapayım? Ben ne zamandır girmiyorum. Fanlar var ve hepsi selam istiyor. O yüzden girmişken herkese bir selam söyleyeyim, herkesi bir öpeyim. <laughs> Gözlüğümü çıkarmayacağım. Arada saçma saçma yorumlar yapmazsak iyi olur. Size göstereyim mi?
Ya böyle bir yerdeyim. Arada bazılarını engellemek lazım değil mi? Bence de. Hayır, ben bu sene çok doğru düzgün tatil yapmadım. O yüzden yaz bitmeden öyle bir birkaç günlüğüne tatil yapayım dedim. Zenginlikten falan değil yani. Cansel'e de selamlar. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Dilasucuğum. Oh, öpüyorum. Ay yapımla görüştük geçen hafta. Bakalım inşallah, yani tabii ki daha belli değil de eğer olursa orada başlama ihtimalim var ama tabii biz görüşüyoruz yine başka yerlerle de. Busalecim selamlar. Selin'e de selamlar. Yani daha net bir şey olmadan da anlatmak istemiyorum size. Çünkü biliyorsunuz bu işler pek belli olmuyor. Yani işte bakalım kısmet. Ne yapalım? Merve de bugün periskop açacakmış. Bilgiler geldi. Ya bu selam işte bizim fanlar. <laughs> Onlar seviyorlar. İstiyorlar, kaydediyorlar. Tamam, silmeyeceğim yayını. Tamam. Normalde siliyorum, tutmuyorum. Çünkü dediğim gibi çok sevmiyorum bu periskopu. Canım. <laughs> Ya öyle işte. <laughs> Annem Tekirdağ'da benim de. Bayağı seviyor sizi. Sizinle ilgileniyor. Ben normalde ilgilenemiyorum çok. Tamam, evet biliyorum yazmışsınız. Tamam, silmeyeceğim. Kaydedersiniz. Teşekkür ederim. Çarkıfelek çok keyifli geçti. Bayağı eğlendim. Yani normalde böyle bir şey aklımda yoktu. İşte beni de aradılar. Katılır mısınız diye. Ben de çok mutlu oldum. Kuşum Aydın'ı zaten çok seviyordum.
O yüzden çok sevdiğim için çok keyifli geçti yani. Bayağı arkadaş olduk. <laughs> Çok tatlı biri. Mehmet Ali öyle. Hepsi iyilerdi. Keyifliydi. Evet evet öyle oldu. Ya. Valla Merve ile hiç görüşemiyoruz. Dilara ile konuşuyoruz arada. O da Eskişehir'de. Yok yok, çok tatlı. Hiç hiç öyle değil bence. Ben de biraz hasta gibiyim de. Boğazım ağrıyor. Set Eskişehir'de. Eskişehir'de set. Biliyorum yaptığınızı ama belki de bazen böyle olması daha doğru. Çünkü bazı yerde takılı kalmamak gerekiyor. Sonuçta benim için iyi oldu. Sizi tanıdım. Sizler sevdiniz beni. O yüzden benim için Şefkat Tepe'nin yeri ayrıdır. Her zaman da öyle kalacak. Ama dediğim gibi inşallah yeni sezonda güzel bir projeyle iyi olur yani. Canım benim, teşekkür ederim. Teşekkürler. <laughs> Havalar nasıl oralarda? Hangi dizide oynayacağım daha belli değil. Belli olduğu zaman size zaten söyleyeceğim. Biliyorum. Ben sizi çok seviyorum. Seviyorum sizi. <laughs> Öyle çok sıcak. Çok sıcak vallahi ya. Bayağı bir havalar ısındı bir türlü. Evet, Berrak Güven Fan Club'a da ah, kocaman öpücükler. Ya kapatayım artık ben. Bu kadar yeter bence. Herkese sevgiler. Yok, bu kadar. Ben çok fazla açmıyorum zaten.
Ne yapayım? Daha ne anlatayım size? Bu kadar yeter. İzlemeyenlere de şimdiden çok selam söylüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Daha sonra tekrar görüşürüz ama burayı her zaman ben kullanmıyorum. Her zaman açmıyorum. Söyleyeyim. Yeni proje olduğu zaman da haber vereceğim. Açıp yine söyleyeceğim size. Merve seviyor demek ki. Ben çok sevmiyorum ya. Ben Instagram'ı daha çok seviyorum. Öyle kıyafetler paylaşmayı seviyorum. Böyle güzel gittiğim yerleri paylaşmayı seviyorum. Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. Burada <laughs> bunu nereden aldım ben? Bunu Taksim'den aldım. Ya. Teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkürler. Aslan Sungurlar. <laughs> Tamam. Bence artık kapatayım. Sizleri çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Benim keyfim yerinde. Gayet iyiyim. Güzel güzel projelerle inşallah anlaşırız. Ben de size söylerim. Tamam mı? İzlemeyenlere de buradan çok selam. Biliyorum bana mesaj atıyorsunuz. Ben onların hepsini görüyorum. Bazen geri dönebiliyorum. Bazen dönemiyorum. Kusura bakmayın. Ama bu sizi sevmiyorum anlamına gelmiyor. Tamam, silmeyeceğim. Merak etmeyin. Bunu yükleyecekmişsiniz. Öpüyorum sizi çok. Muah! Görüşürüz. Bay bay. Muah!